Real Madrid yeniden çıkışa geçebilir mi? Ancelotti ile başarısız geçen sezonun ardından Los Galacticos uzun süredir ismi geçen Xabi Alonso'yu göreve getirdi. Bence Kulüpler Dünya Kupası'nda fena da bir ilk sınav vermeyen Xabi Alonso, Arda Güler'e de ilk dokunuşunu yaptı. Bir yandan kulüp başarısız geçen sezona rağmen rekor bir gelir de açıkladı. Tüm bunların ışığında yeni sezon öncesi Real Madrid'de neler değişti? Xabi Alonso'nun etkisi, Arda Güler'in gelişimi ve birazcık da iş kısmını konuşacağımız video için hazırsanız yeni sezonun ilk videosuna da bir beğeni yağmuru alalım ve başlayalım. Yıllardır çok bonservis harcamayan Real bu yaz bayağı bir transfer yaparken bu değişimin nedenini anlamak için ilk olarak işin ekonomik kısmına bakalım. Geçtiğimiz günlerde Real Madrid iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna ait resmi mali raporunu yayımlayarak ekonomik gücünü ve stratejik yatırımlarını bir kez daha gözler önüne serdi. Kulüp oyuncu transferleri hariç olmak üzere bir nokta yüz seksen beş milyar euro gelir elde ettiğini açıkladı ki bu rakam geçtiğimiz yılki rekor gelire göre yüzde onluk bir artış anlamına gelirken yine hiçbir futbol kulübü bu düzeye ulaşamadı. Kulüp mali yılı yirmi dört milyon euro vergi sonrası kar ile kapatırken mali istikrarını da pekiştirmiş oldu. Ayrıca nakit rezervini yüz altmış altı milyon euro ve net borcu sadece on iki milyon euro olarak açıkladı ki bu futbol kulüpleri için inanılmaz bir başarı. Çünkü futbolda nakit her şeydir. Tabi burada borç da çok düşük ama stadyum yenileme projesini dahil etmemişler. Yine bile bu rakamlar kulübün maksimum mali sağlamlık ve bağımsızlık içinde olduğunu gösteriyor. Bu da bu yaz gerçekleşen yatırımları aslında açıklamaya yetiyor. Stadyumdaki son güncellemelerle tahmin edilen toplam gider bir nokta üç milyar euroluk bütçeye ulaşırken bu yenilemeler için gerekli kredinin de ödemesini yapmaya başladılar. Artık V I P tribünleri ve ses sorunları da gelecek sezon içinde çözülecek ve yeni etkinlikler, konserlerle daha da çok fazla para kazanmaya başlayacaklar. Bu sayede belki de yıllık kredi geri ödemesi sadece etkinliklerle çıkmış olacak. Perez'in de bu üst üste başarılı ekonomik hamleleriyle birlikte bu yaz geçtiğimiz yazlara göre transferde eli daha rahat bir Real Madrid görebildik. Kulüpler Dünya Kupası'nın ardından yaşlanan Vazquez, Vallejo ve Modric ile yollar ayrılırken takım sağlam bir gençleşme sürecine girmeye başladı. Castilla'dan çıkan Gonzalo Garcia en sürpriz isim olurken sözleşmesi biten Trent'i erken alabilmek için on milyon euro ödediler. Arjantin'in yeni süper yeteneği Mastantuono kırk beş milyona, stopere İspanyol milli oyuncu Dean huijsen altmış iki buçuk milyona, son olarak da sol beke Benfica'dan Carreras elli milyona transfer oldu. Savunma bölgesinde eksiklerden hep bahsediyorduk ve aslında savunmadaki üç mevkiye de hızla transfer gelmesi sorunları çözmeye yönelik hareket edildiğini gösteriyor. Ancak esas bu isimlerin değil, ilk olarak ana transfer Xabi Alonso'nun konuşulması gerekiyor. Carlo Ancelotti sonrası koltuğa oturan Xabi Alonso, oyunculuk döneminde altı sezon formasını giydiği Real Madrid'de teknik direktör olarak geri döndü. Leverkusen ile Bayern'in on yıllık saltanatına son vererek namağlup şampiyon olan Alonso, taktik esnekliği ve oyun disiplinine getirdiği yaratıcı dokunuşla Avrupa futbolunun en dikkat çekici teknik adamlarından biri haline gelmişti. Bernabeu'da onu bekleyen görev ise egosu yüksek, yıldızlarla dolu Ancak son yıllarda savunma zaafları ve uyumsuzluklarla boğuşan bir kadroyu toparlamak ve hem La Liga'da hem Avrupa'da takımı yeniden zirveye çıkarmak. iki bin yirmi beş Kulüpler Dünya Kupası Xabi Alonso için sadece bir turnuva değil, aynı zamanda Real Madrid'de yeni teknik direktör olarak imza attığı ve taktiksel kimliğini test etme fırsatı bulduğu ilk büyük sınavdı. Almanya'daki Bayer Leverkusen döneminde geliştirdiği dinamik yapılandırılmış ve hızlı geçiş oyunlarını Madrid formasıyla da uygulamayı hedefleyen Alonso bu turnuvaya hızlı bir hazırlık süreciyle başladı. Hocanın hangi formasyonu kullanacağı çok merak ediliyordu ancak Alonso'nun Real Madrid turnuva boyunca farklı sistemlerle sahada boy gösterdi. Al Hilal maçında kağıt üstüne dört üç üç ile başlanan maçta pek çok zaman üç iki iki üç formasyonuna dönüldü. Trent Alexander-Arnold içeri katılarak orta sahada takımın oyun kurulumunda katkı sağladı. Salzburg maçında üç beş iki formasyonuna geçiş yapıldı. Huijsen, Tchouaméni ve Rüdiger defans üçlüsünü oluşturdu. Kanat bekleri sayısal üstünlük sağlamak için hücumda aktif rol aldı. Bu sistemde Real Madrid sezonun belki de en etkili performansını sergiledi. Juventus maçında ise maça üç dört üç ile başlandı. Tchouaméni yine savunmanın merkezindeydi. İlerleyen dakikalarda Alonso sadece oyuncu değişikliği değil, sistem değişikliği de devreye sokarak onu orta sahaya çekti ve dengeyi sağlayarak galibiyeti aldı. Alonso'nun kendisi de bu değişiklikler hakkında takıntılı bir sistemimiz yok, duruma göre şekil değiştirmek zorundayız ifadesini kullanarak esnekliğin önemini vurguladı. Biraz daha derine inmek gerekirse Alonso'nun saha içi yapısıyla birlikte Thibaut Courtois giderek daha etkili bir pas trafiğiyle oyuna dahil oldu. Belçikalı kaleci sık sık merkez defansla birlikte üçlü hat oluşturarak rakibin presini açacak bir yapı oluşturdu. Daha önce Ancelotti'den bu tarz geriden oyun kurma setleri pek görmüyorduk. Fran Garcia ve Trent Alexander-Arnold gelişen oyunlarda hem hücumda hem savunmada hareketli roller üstlendiler. Özellikle Alexander-Arnold sağdan içeri katılarak orta sahada ekstra bir pas hattı oluşturdu. Bu sayede pozisyon üstünlüğü yaratma ve oyunu kontrol etme konusunda gelişen bir Real gördük. Tabi burada Fran Garcia fena değildi ama Carreras transferiyle sol tarafta da kalite artacak. Aynı zamanda Ancelotti döneminin aksine Alonso'nun takımı sık sık ön bölgede baskı kurarak top kazanmayı denedi. Ancak Paris Saint-Germain'le oynanan yarı finalde presin sürekliliği ve saha içi yoğunluk yetersiz kaldı. Oyuncuların bireysel ritimleri takımın kolektif anlayışına uygun değildi ki burada Vini ile Mbappe'nin yeniden birlikte oynaması bence en önemli faktördü. Zaten o ikili bir arada nasıl oynayacak sorusuna hala net bir yanıtı yok hocanın. Maç sonrası yaptığı açıklamada da kulübün hala gelişmekte olduğunu, bu turnuvanın takım kimliğini oluşturmak için önemli bir başlangıç noktası olduğunu belirtti. Yeniden yapılanan bir takım için fena geçmedi diyebileceğimiz turnuvada öne çıkan da birkaç isim oldu. Huijsen'ın geldiği gibi direkt etki göstermesi, Tchouaméni'nin de üçlüye dahil olmasıyla kolaylaştı. Böylece Huijsen oyun kurulumunda çok daha rahat davranabildi ve en iyi yaptığı bu işi layıkıyla yerine getirdi. Kısa sürede takıma alıştı. Castilla'dan gelen forvet Gonzalo Garcia turnuvada dört gol kaydederek altın ayakkabıyı kazandı. Mbappe'nin hastalığında dokuz numarada hiç sırıtmadı. Hatta oyuna katkısıyla oyun gücünü Mbappe'li maçlara göre daha bile arttırdı.
Kuşkusuz bizim en yakından takip ettiğimiz ise Arda Güler'di. İlk aşamada sağ kanatta bir oyun kurucu olmasını beklediğimiz Arda'yı orta sahada top dağıtımında da sık sık gördük. Turnuva boyunca birçok pozisyonda oynayan genç yıldızımız takımın adeta orkestra şefi gibiydi. Burada Xabi Alonso'nun Leverkusen'de Florian Wirtz'e biçtiği rol Real Madrid'de Arda Güler için bir referans olabilir. Arda'nın sağ çizgiden merkeze kayarak serbest bir oyun kurucu gibi oynamasını tıpkı Wirtz gibi hem derin bağlantı oyununda hem de ceza sahası çevresinde yaratıcı dokunuşlarda etkin olduğunu gördük. Maç içinde değişken yapıda altı, sekiz, on numara ve sağ kanat gibi her alanda oynadı ki daha önce sahte dokuz oynayabileceğini de milli takımda göstermişti. O yüzden Arda'nın gelecek yıl Alonso'nun jokeri olmasını bekliyorum. Özellikle on kişi kalınan Pachuca maçında stadyumdaydım ve maça daha önde başlayan Arda'yı kırmızı kart sonrası savunmanın önüne Kroos gibi oyun kurucu konumuna çekmesi Real'in o maçı kazanmasına bence doğrudan etki etti. Real maçın neredeyse tamamını on kişi oynamasına rağmen pas akışıyla birlikte sahada hiç eksik gözükmedi. Yine de hala orta sahaya bir transfer arandığı da yazılıyor. Nicolo Barella, Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister gibi isimler dolaşsa da bu isimlerin uzun süreli kontratları çok ucuza mal olmayacaklarına birer işaret. Bu yüzden sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek Rodri için bir yoklama daha yapabilirler. Kroos sonrası altı numaradaki oyun kurucuyu bulmakta sıkıntı yaşıyorlar ve Rodri bu sorunu doğrudan çözecektir. Çünkü muhtemelen Arda'yı tüm bir sezon o bölgede kullanmayı da düşünmüyor hoca. Ne olursa olsun Arda geride güzel oyun kursa da kaleye yaklaştıkça da gol tehdidi artıyor ki bir gol iki asistle turnuvanın öne çıkan genç yeteneklerinden biri olmuştu. Burada hala kritik sorun geçen sezon birlikte oynadıklarında sıkça tutuk kalan Mbappe Vinicius ikilisinin birlikte nasıl oynayacağı. Hala Rodrygo'nun da takımdan ayrılmadığını düşündüğümüzde bu isimler arasından nasıl bir tercih yapacağı merak konusu. Saha içi rollerin keskin biçimde ayrılması, örneğin Vinicius'a geniş alan sorumluluğu verilmesi, Mbappe'ye birazcık daha merkezi bir hedef rolü verilmesi bu ikiliden maksimum verim alınmasını sağlayabilir. Ama Mbappe'nin de bunu ne kadar kabul edeceğini göreceğiz. Alonso'nun onları rotasyonla ya da pozisyonel değişimlerle motive etmesi de ihtimaller arasında. Üstelik Arda Güler gibi bir oyun kurucunun da bu ikiliyle oynayacak olması Mbappe'nin üçüncü bölgede çok daha fazla çeşitli hücumlar geliştirebileceği anlamına gelebilir. Şu ana kadar transferler de isabetli gözüküyor. Asensio mesela sakatlıklar sayesinde geçen sezon şans bulmuş ve çok iyi bir performans göstermişti. Ancak Kulüpler Dünya Kupası'nda inanılmaz hatalar yaptı. Huijsen transferinin ne kadar doğru olduğunu böylece kısa sürede görmüş olduk. Trent ise savunma yönünden bence hala riskli bir hamle ama hücumda getireceklerini o da kısa sürede ispatladı. Carreras'ı henüz göremedik ama geçen sezonki performansını ve yaşını baz alırsak iyi bir hamle olduğunu düşünüyorum. Yine Mastantuono da kalitesini River Plate formasıyla Kulüpler Dünya Kupası'nda gösterdi ve on sekiz yaşını doldurunca Ağustos ayında takıma katılacak. Şu an en büyük sıkıntılar hücum hattındaki ideal kurguyu belirlemek ve herhalde oyun kurucu bir orta saha daha bulmak olacak gibi. Henüz bir satış da olmadı. Bir türlü bitmeyen bir Rodrygo transferi var. Oyuncu ayrılırsa iyi bir bütçe açılacaktır. Mevcut gelirlerle şu ana kadarki Transferleri kolaylıkla halledebildiler ama satış olunca bence orta sahaya bir takviye daha gelecektir. Belki hocanın düşünmediği savunmacılardan eksilme olursa bir stoper daha almak da iyi olabilir. Çünkü Alaba ile Militao geçen sezon bütün sezon boyunca sakattı. Yine de Real adına geçen sezonkinden daha düşük heyecanla başladığımız ama Arda için gerçekten heyecanlanmamız gereken bir sezon olacağını düşünüyorum. Arda'nın da düzenli oynar hale gelmesi milli takıma büyük etki edecektir. Biliyorsunuz önümüzdeki yaz Dünya Kupası da var. Burada en son Ancelotti döneminin bitişini ve Xabi Alonso'nun gelişini anlatmıştık. Dilerseniz o videoda görüşürüz. Sezonu açıyoruz. Haftaya hangi takımı konuşalım aşağıda yazarsınız. Görüşmek üzere.